Birinci sorumuzda bir denklemimiz var ve denklemi çarpanlarına ayırmamız lazım öncelikle kökleri bulabilmek için. Birinci çarpanda iki kare farkı ifade var. O zaman bunu x eksi 3 çarpı x artı 3 olarak çarpanlarına ayıralım. İkinci çarpanımızda son terimden yararlanacağız. 3 ve 1'i yazarken önce 3 sonra 1'i yazalım. Sonra eksi artı yazdığım takdirde çapraz çarpımları kontrol edelim. Eksi 3x artı 2x'ten ortadaki terimi verecek şekilde eksi x oluyor. O zaman çarpanlarımız yan yana yazarak 2x eksi 3 çarpı x artı 1 olur. Şimdi bu denklemin köklerine bakalım. 3, eksi 3, 3 bölü 2 ve eksi 1 olur. Nasıl yapıyoruz? Her bir çarpanı 0 eşitleyerek. O zaman köklerimiz 3, eksi 3, 3 bölü 2 ve eksi 1 olacak. Cevap E şıkkıdır. İkinci sorumuza geçiyoruz. Denklemin büyük kökü soruluyor. Denklemi çarpanlarına ayırmam lazım. Ama bu şekilde ayrılamadığını görüyorum. Çünkü birin çarpanlarından 4'ü elde etmem mümkün değil. O zaman delta'ya bakacağız. Delta b kare eksi 4ac idi. Burada a, b, c ne olacak? X karenin katsayısı a 1'dir. X'in katsayısı b eksi 4'tür. Sabit terimimiz de c 1'dir. O zaman b kare dediğimiz eksi 4'ün karesi eksi 4 çarpı a dediğimiz 1, c de 1'di. 16 eksi 4'ten 12 olur. Kök deltayı bulalım. Kök 12'den 2 kök 3 olur. Denklemin köklerinden birini bulursam diğeri onun eşleniğidir. Çünkü köklerden birinin irrasyonel olduğunu görüyoruz. X1 buradan eksi b eksi kök delta bölü 2a olacaktı. B yerine değerini yazalım. Eksi eksi 4 eksi kök delta 2 kök 3 bölü 2a dediğimizde de 2 çarpı 1'den 2 olur. Son durumda 4 eksi 2 kök 3 bölü 2 olur. Pay ile payda 2 ile sadeleştirirsek 2 eksi kök 3 elde edilir. Bakıyoruz şıklarda var mı? Evet var ama diğer kök bunun eşleniği olacak. Yani 2 artı kök 3'tür. Bize büyük kökü sorduğu için cevap B şıkkı olacak. Üçüncü sorumuza geçiyoruz. Üçüncü sorumuzda denkleminin çakışık iki kökü olduğuna göre m'nin alabileceği değerler toplamı soruluyor. Denklemin çakışık iki kökü varsa delta eşittir 0'dır. Yani b kare eksi 4ac 0 eşit olacak. B kare dediğimiz önünde eksi var b'nin ama karesini alınca m artı 1'in karesi olacak. Eksi 4 çarpı x karenin katsayısı 1, a dediğimiz c de 4'tür. 4 yazıyorum ve 0 eşitliyorum. M artı 1'in karesini açmadan şöyle çözebiliriz.
Şurası eksi 16 oluyor. Diğer tarafı artı 16 olarak geçer. Her iki tarafın karekökünü alırsam m artı 1'in mutlak değeri eşittir 4 olur. İki tane çözüm var. M artı 1 eşittir 4 ve m 3 olur. Diğer tarafta m artı 1 eşittir eksi 4 olabileceği için m buradan eksi 5 olur. M'in alabileceği değerler toplamı eksi 2 olur. Cevap A'dır. Burada işimiz bitmedi. İkinci yola bakalım. İkinci yolda da şöyle düşünelim. X kare artı ortasında bir şey var. Artı 4 ile bittiği için bu bir tam kare olmalı. Çünkü denklemin çakışık iki kökünün olabilmesi için o zaman burası ne olmalı? Ya 4x olacak ya da eksi 4x olacak tam kare olması için. Yani ya x artı 2'nin karesidir bu ya da x eksi 2'nin karesidir. O zaman B'ye bakalım, x'in katsayısı olan eksi m eksi 1 eşittir eksi 4 olabilir. Eksi m eksi 1 eşittir eksi 4 olabilir. Yine aynı şekilde burada m'i bulacak olursak eksi 5 ve m buradan 3 olacak. Aynı şeyi bulmuş oluyoruz. Dördüncü sorumuza geçiyoruz. Denkleminin reel kökü olmadığına göre m'nin alabileceği en küçük tam sayı değeri kaçtır? Yine delta'ya bakacağız. Delta burada sıfırdan küçük olmalı. Yine b kare eksi 4ac küçüktür 0 diyeceğiz. A buradan x karenin katsayısı olduğu için 1, b de x'in katsayısı olduğu için eksi 2, c de sabit terim olduğundan m'i de alacağız burada. M eksi 1 olacak. O zaman b kare eksi 4ac'ye bakalım. B kare dediğimiz eksi 2'nin karesi eksi 4 çarpı a 1'dir. C de parantez içerisinde m eksi 1 yazıyorum. Küçük 0 diyeceğiz. Eksi 2'nin karesi 4. Eksi 4 içeri dağıtıyorum. Eksi 4m artı 4 küçük 0'dan. Eksi 4m'i diğer tarafa atarsam sol tarafta 8 kalır. 4m olarak geçer. Her tarafı 4'e bölersem pozitif sayıya böldüğüm için yön değişmeyecek. Buradan m 2'den büyük olacak. Şöyle de yazabiliriz bunu. 2'den büyük olan en küçük tam sayı değeri de 3 olacak. Cevap C'dir. Beşinci sorumuza geçiyoruz. Denkleminin farklı iki reel kökü olduğuna göre m'nin alabileceği en büyük tam sayı değeri soruluyor. Farklı iki reel kök varsa delta sıfırdan büyüktür. Yine b kare eksi 4ac büyüktür. Sıfır bağıntısını kullanacağım. A'ya bakalım. X karenin katsayısı m'dir. B'ye bakalım. Eksi 6. C'de 3'tür. Delta'yı yazıyorum. B kare dediğim eksi 6'nın karesi eksi 4 A dediğimiz m'di çarpı C'de 3. Büyüktür 0 yazıyorum. Eksi 6'nın karesi 36. Çarpma işlemini yaparsam eksi 12m büyük 0'dan. 12m'i sağa götürelim. 36 büyüktür 12m'den. Bunu yazarken şöyle yazmakta fayda var aslında. 12m küçüktür 36 da yazabiliriz. Aynı şeydir. Her iki tarafı 12'ye bölersem M 3'ten küçük olacak. En büyük tam sayı da 2 olabilir. Cevap B şıkkıdır. 6. sorumuza geçiyoruz. Yukarıdaki tabloda verilen sayılarla ilgili bağıntısı veriliyor. Buna göre x yerine gelebilecek tam sayıların toplamı soruluyor. X'leri bulmak için ne yapacağız? Öncelikle x üzeri 4 dediğimiz şurada yazan x. O zaman x'imiz 2. Yazalım bulduğumuz değerleri. X eşittir 2. Yanında yazan y eşittir 5. Z eşittir 10. Ve burada boşluk var. X neye eşittir deniyor. Başka bir x bu da. Birbirine karıştırmayalım. X üzeri 4. 2 üzeri 4 eksi y üzeri 3 5'in küpü eşittir z kare 10'un karesi eksi p kare. P dediğimiz burada P yerine isterseniz şöyle yazalım. P eşittir x diyeceğiz. P eşittir x yazarsam eksi x kare olacak, artı 8 var. Bakalım şimdi 2'nin 4. kuvveti 16. 16 125. 16'dan 125 çıkarsa eksi 109 eşittir 100. Bir de 8 var. 108 eksi x kare. Hepsini sola atarsak x kare eksi 207 eşittir 0 oluyor. Şimdi burada x'i bulmamız tabii ki biraz karmaşık bir durum içeriyor. Çünkü x kareyi 207'ye eşitleyip x eksi ve artı 207 olacak. X artı ve eksi kök 207 olacak ama kökler toplamı x1 artı x2 eksi b bölü a'ydı. X'li terim olmadığı için eksi 0 bölü 1'den cevap 0 olur. C şıkkıdır. 7. sorumuza geçiyoruz. Denklemin köklerinden biri 3 olduğuna göre m kaçtır? Denklemin köklerinden biri 3 ise denkleme yazdığım zaman denklemi sağlaması gerekiyor. O zaman x yerine 3 yazalım. 3'ün karesi eksi m eksi 3 var ve x yerine 3 yazacağım. 3 yazarken soldan yazmak istiyorum. 3 çarpı m eksi 3 bu şekilde dağılması daha kolaydır. Artı 2m eksi 8 eşittir 0 olacak. 3'ün karesi 9 eksi dağıtıyorum 3m artı 9 artı 2m eksi 8 eşittir 0. Eksi 3m artı 2m diğer tarafa m olarak geçer çünkü eksi m kalıyor. Diğer tarafa artı geçer. 9 9 18'dir. 18'den de 8 çıkarsa 10 kalır. Cevap D şıkkıdır. 8. sorumuza geçiyoruz. Denkleminin birer kökleri eşit olduğuna göre m kaçtır? Şimdi aşağıdaki denklemi eksi 1 ile genişletip taraf tarafa toplayarak yok etme metodunu uygulayalım. Birinci denklemi aynen yazdık. X kare artı x artı 2m artı 2 eşittir 0. Alttaki denklem eksi x kare artı 3 eksi mx eksi 10 eşittir 0. Toplamayı yaparsak x kareler gitti.
O zaman x'lerin katsayılarına bakıyoruz. 1 ve 3 eksi m, yani 1 artı 3 eksi m parantezinde x olacak. Yukarıdaki x'in gizli katsayısı 1. Artı 2m eksi 8 olur. Eşittir 0. Parantez içine bakalım. 4 eksi mx. Bunları da diğer tarafa götürürsem eksi 8 artı 8 olarak geçer. 2m de eksi 2m olarak geçer. Yani 8 eksi 2m olur. Şimdi bunu iki parantezine alırsak iki parantezinde 4 eksi m olur. 4 eksi m'ler giderse x buradan 2 olur. X eşittir 2'yi yerine yazarsak burada m'i buluruz. Hangi denklemde yazacağız? Şu denklemi seçiyorum. 2'nin karesi artı 2 artı 2m artı 2 eşittir 0'dan 4, 2 daha 6, 2 daha 8. 2m artı 8 eşittir 0. 8'i diğer tarafa atarsam eksi geçer. Her iki tarafı da 2'ye bölersem m buradan eksi 4 bulunur. Cevap A şıkkıdır. 9. sorumuza geçiyoruz. Kökleri eksi 1 bölü 4 ve 2 bölü 3 olan ikinci dereceden denklem aşağıdakilerden hangisidir diye soruluyor. X artı 1 bölü 4 çarpı x eksi 2 bölü 3 yazarsam 0 eşit olduğu için kökleri bu şekilde eksi 1 bölü 4 ve 2 bölü 3 olarak bulabiliriz. Şimdi dağılma özelliğimizi uygulayalım. X kare eksi 2 bölü 3x artı 1 bölü 4x eksi 2 ile 4 sadeleşirse 2 kalır aşağıda, 1 bölü 6 eşittir 0 olacak. Şimdi her tarafı 12 ile çarparsam bütün terimleri, sağ taraf zaten yine 0 eşit olacak. 12x kare 12 ile de 3'ü sadeleştirdim, 4 kalır burada. 4 ile eksi 2 çarparsam eksi 8x. Sonra artı 1 bölü 4 ile 12'yi çarparken bu sefer 12 ile 4 sadeleşir, 3 kalır. Artı 3x. 12 ile eksi 1 bölü 6'yı çarparsam 6 ile 12 sadeleşir. 2 kalır. Eksi 2 eşittir 0. X'leri toparlayacak olursak 12x kare eksi 5x eksi 2 eşittir 0 olur. O zaman cevabımız eksi eksi olduğu için şurası C şıkkı olur. 10. sorumuza geçiyoruz. Denkleminin kaç farklı kökü vardır diye soruluyor. İki kare farkı ifademiz var. X karenin karesi eksi 9'un karesi olarak düşünürsek a eksi b a artı b şeklinde olacak a kare eksi b karenin açılımı. O halde birinci terim eksi ikinci terim çarpı birinci terim artı ikinci terim olacak. Devam ediyoruz. 1 2 kare farkı daha ifademiz var. X kare eksi 9 ifadesi x'in ve 3'ün karesi olduğu için x eksi 3 x artı 3 olacak. Bunu da karmaşık sayılardan hatırlayalım. X kare artı 9 ifadesi x artı 3i çarpı x eksi 3i diye düşünülür. Çünkü bize reel sayılardaki çözümden bahsedilmiyor. Ben her türlü kökleri almak istiyorum. O zaman bunu da x artı 3i, x eksi 3i yazarsam, daha doğrusu burada 9'u şöyle yaptım. Eğer anlamadıysan şöyle ifade edeyim. X kare eksi 3i'nin karesi gibi düşünecek olursam x kare artı 9'u elde ederim. Çünkü 3i'nin karesi 9i karedir. I kare de eksi 1'dir. Önündeki eksiyle de artıya dönüşeceği için bu şekilde çarpanlarına ayrılır. Her çarpandan bir kök bulabiliyorum. Köklerim burada 3, eksi 3, eksi 3i ve artı 3i olmak üzere 4 tanedir. Cevap D şıkkıdır. 11. sorumuza geçiyoruz. Kök içinde eksi 4 ifadesi normal şartlarda tanımsızdır reel sayılarda ama bunu bu şekilde düşünecek olursak kök eksi 1 çarpı kök 4 olarak kök eksi 1 i'ydi karmaşık sayılarda. Kök 4 de 2 olduğu için buradan sonuç 2 olacak. O zaman yazıyorum 2i. 16 dışarıya 4 olarak çıkar. Yine aynen yazıyorum. Küp kök içerisinde eksi 8'de hiçbir sorun yok. Reel sayılardaki durum söz konusu. Eksi 2'nin küpü eksi 8 olduğu için eksi 2 olarak çıkar. Şurada işlem var. Reel kısımla ilgili 2. İmajiner kısmımızda artı 2i olur. Cevabımız E şıkkı olur. 12. soruya geçiyoruz. Karmaşık sayısına göre imajiner z soruluyor. Öncelikle bunu ayrı ayrı paydalar altında yazarsak 5i bölü 3 eksi 1 bölü 3 yazarız. İmajiner kısım sorulduğu için i'nin katsayısı soruluyor. Yani 5 bölü 3 olur. Cevap C şıkkıdır. Reel kısım sorulsaydı cevabımız eksi 1 bölü 3 olacaktı. 13. sorumuza geçiyoruz. I eşittir kök içerisinde eksi 1 olduğuna göre fi aşağıdakilerden hangisidir? X yerine i yazacağız. O zaman i üzeri öncelikle 2019'u bulalım. I üzeri 2019'u bulurken 4'ün katı olan kısmı ayırmam lazım. İ'nin kuvvetlerinden 4'ün katı olanların 1'e eşit olduğunu biliyoruz. Yani i üzeri 4k 1'e eşitti. Şimdi o zaman 2019'un 4 ile bölümden kalanın 3 olduğunu görmem lazım. Çünkü son iki basamağının 3 ile bölümünden kalana bakmam lazım. 19'dan 16'yı çıkarınca 3 kalıyor. Yani bu i küptür. I küp de eksi i'ye eşittir. Aynı şekilde i üzeri 1997'ye bakacak olursak yine son iki rakama bakacağım. Rakamlar 9 ve 7. 97'nin 4 ile bölümünden kalan 1. O zaman i üzeri 1 olacak. Bu da i'ye eşittir. Şimdi i üzeri 1977 var. 77'nin 4 ile bölümden kalana bakalım. 76 olsaydı tam 4'ün katı olurdu. Yine 1 kaldı. İ üzeri 1 diyeceğim. İ'ye eşittir. Şimdi burada iki tane x üzeri 2019 var. Yani bulduğumuz eksi i'yi 2 ile çarpmam lazım 2019 için. Eksi 2i olacak. İkinci durumda i bulmuştuk. Artı var arada. Artı i.
Eksi i üzeri 1977 de i'di. Yerine yazarsam i'ler birbirini götürür ve cevap eksi 2i olur. A şıkkıdır. 14. sorumuza geçiyoruz. Köklerinden biri 2 artı i olan reel katsayılı ikinci dereceden denklem aşağıdakilerden hangisidir? Köklerden biri i'li ise diğeri de bunun eşleniği olacaktır. O zaman köklerim 2 artı i ile 2 eksi i olacak. Kökler toplamı x1 artı x2 eksi b bölü a'dan i'ler gideceği için toplamada 4 olur. Kökler çarpımına bakalım. A kare eksi b kare, 2 kare fark olduğu için 2'nin karesi eksi i kare. 2'nin karesi 4, i kare de eksi 1'dir, önde de eksi var. Artı 1'den 5 olacak. Kökler çarpımı da c bölü a'ydı. O zaman x kare eksi kökler toplamı 4x artı kökler çarpımı 5 eşittir 0. Kontrol edelim. Eksi b bölü a'dan artı 4, c bölü a'dan da 5 elde ediliyor. Demek ki denklemimiz x kare eksi 4x artı 5 olup cevap E şıkkıdır. 15. sorumuza geçiyoruz. Denkleminin kökler toplamı 1 olduğuna göre m kaçtır? Kökler toplamı x1 artı x2 eksi b bölü a'ydı. Denkleme bakalım. Eksi b bölü a'yı alırken şuranın eksilisini nasıl alabiliriz? Eksiyle çarparsam eksi 3 artı 2m yani 2m eksi 3 olur. Bölü a da m artı 4'tür. Eşittir 1'miş. İçler dışlar çarpımı yaparsak 2m eksi 3 eşittir m artı 4'ten m'i diğer tarafa eksi olarak atarsak eksi 3 de artı 3 olarak geçer, 7 olur. M soruluyordu bize, cevap D şıkkıdır. 16. sorumuza geçiyoruz. Denkleminin köklerinden biri 2 olduğuna göre m'in alabileceği değerlerin toplamı soruluyor. Köklerden biri 2 ise denklemi sağlar. Yani x yerine 2 yazacağız. 2'nin karesi eksi şuradaki x yerine 2 yazınca şuradan dağıtmak istiyorum. Eksi 2 parantezinde m artı 2 artı m kare eksi 5 eşittir 0. 2'nin karesi 4, eksi 2'yi dağıtıyorum. Eksi 2m eksi 4 artı m kare eksi 5 eşittir 0. Düzenleyelim. Önce m kareyi yazıyorum. M'li terimlere bakalım. Eksi 2m sadece o var. Sabit terimlere bakalım. 4 gitti. Eksi 4 ile birbirini götürdü. Eksi 5 eşittir 0 bulunur. M'in alabileceği değerler toplamı soruluyordu. Kökler toplamı formülünü yine kullanabiliriz burada. Çünkü m1 artı m2 eksi b bölü a'dan kuralı uygularsak yani m'in katsayısının eksilisi artı 2 bölü a 1 olduğu için cevap 2 olur. B şıkkıdır. 17. sorumuza geçiyoruz. Denklemin kökleri x1 ve x2'dir. X1 artı 2 çarpı x2 artı 2 eşittir 1 olduğuna göre m kaçtır diye soruluyor. Dağılma özelliğini uygulayalım. X1 çarpı x2 Artı 2x1 burayı dağıtıyoruz. Artı 2x2 artı 4 eşittir 1 olacak. Şimdi kökler toplamı için ne diyeceğim? Eksi b bölü a formülünden b'nin önünde eksi var. M eksi 3'e dönüşür. A da zaten 1'di. 1'e böldüğümde hiçbir şey değişmiyor. Kökler çarpımına bakalım. C bölü a'ydı. C dediğimiz eksi 5. A dediğimizde 1. Eksi 5 bölü 1'den eksi 5. Hemen yerine yazıyorum. Kökler çarpımı eksi 5 artı 2 parantezini alırsam burayı 2 parantezinde kökler toplamı m eksi 3 artı 4 eşittir 1 olur. Eksi 5 artı 4 eksi 1 yapar. Dağılma özelliği 2m eksi 6 eşittir 1. 2m'i yalnız bırakırsam eksi 1 ile eksi 6'nın toplamı eksi 7. Diğer tarafı artı 7 olarak geçer. Ve 1 vardı burada. 8 olur. Her iki tarafı 2'ye bölersem m buradan 4 bulunur. Cevap D şıkkıdır. 18. sorumuza geçiyoruz. Denkleminin kökleri x1 ve x2'dir. X1 küp artı x2 küp soruluyor. Özdeşlik kullanalım. X1 küp artı x2 küpün açılımı x1 artı x2'nin küpüne benziyordu. Hatırlayalım. Eksi 3x1 çarpı x2 parantez içerisinde de x1 artı x2 olarak açılıyordu. Şimdi bizden istenen değer için kökler toplamı ve kökler çarpımına bakalım. X1 artı x2 eksi b bölü a'dan eksi 1 olur. Çünkü a buradan 1, yazalım istersen onları. X karenin katsayısı, b x'in katsayısı, o da 1, c de sabit terimim eksi 1. Kökler çarpımına bakalım. C bölü a'ydı. C dediğimiz eksi 1, a dediğimizde 1 olduğu için yine eksi 1 olacak. Hemen yerine yazalım. Kökler toplamı eksi 1'in küpü eksi 3 çarpı kökler çarpımı eksi 1, kökler toplamı yine eksi 1 eşittir. Eksi 1'in küpü eksi 1, eksi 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 yine eksi olur. Eksi 3'ten cevap eksi 4 olur. A şıkkıdır. 19. sorumuza geçiyoruz. Denkleminin kökleri x1 ve x2'dir. Buna göre kökler toplamı kaçtır? Kökler toplamı x1 artı x2 eşittir eksi b bölü a'ydı. Burada da x1 var işin içerisinde ama önünde eksi var. Eksi b bölü a derken eksiyi kaldırıyorum oradan, artıya dönüşüyor. Eksi b bölü a da zaten 1'e eşit, yazmama gerek yok paydaya. Şimdi x1'ler giderse x2 eşittir 1 olur. x2'yi 1 bulduk. Kökler çarpımına bakalım.
C bölü A'ydı. Yani C dediğimiz eksi 2 eksi 2x2 olacak. Şimdi x2 yerine 1 yazarsam 1 kere x1 x1 olur. Eşittir. Eksi 2 eksi x2 yerine yine 1 yazarsam 2 kere 1 yine eksi 2 olacak. O zaman x2 buradan eksi 4 bulunur. Kökler toplamı x1 artı x2 idi. X1'i 1 bulduk. X2'yi de eksi 4. Sonuç eksi 3 olur. E şıkkıdır. 20. soruya geçiyoruz. Bir bahçıvan üç tarafı duvarla çevrili bahçesinin doğrusal olan bir tarafına tel örgü çektirecektir. Telleri bağlamak için başa ve sona direk dikmek şartıyla eşit aralıklarla beton direkler dikiyor. Ard arda dikilen iki direk arası mesafe toplam direk sayısına eşit. Baştaki ile sondaki direkler arası 72 metre olduğuna göre bahçıvan her direğe 50 TL ödediğine göre bahçıvanın direklere verdiği toplam para soruluyor. Direklerimiz bunlar olsun. Aradaki uzaklıklar da bunlar. Direk sayısını bilmiyoruz tabii ki. Uzaklığa x diyelim. Direk sayısı da x olacak. Şimdi son direkle ilk direk arasındaki mesafe 72 metreymiş. Şimdi bunu x cinsinden ifade edersem her iki direk arası x ise kaç tane aralık var ona bakalım. Şimdi 3 tane direk olsa 2 aralık olur. 4 tane direk olursa bakıyoruz buradan 3 aralık, yani aralık sayısı direk sayısının 1 eksiği, yani x ile x eksi 1'in çarpımı 72'ye eşit. Şimdi direk sayısı pozitif bir sayı olacak. İkinci dereceden denklem çözebiliriz ama uyanık davranacak olursak x'e 9 verelim. Burası da 8 oluyor. Demek ki x buradan 9 çıkıyor. Demek ki direk sayısı da 9 olacak. 9 kere 8 72 olduğu için. Her direkte 50 TL idi. 50 çarpı 9'dan 450 TL olacak. Cevap E şıkkıdır.